Ya.
Hadi lan.
Ne?
Bomba, bomba bana geldi abi ya tekrardan.
Bomba sana mı düştü? Kendi bombana mı düştü? Allah belanı.
Aynen.
İlhan abi senin olduğun evde. Geri geri eve git.
Lan Fehmi sen nereye bombayı atıyorsun? <laughs> Allah belanı.
Abi kendi atıyor, kendi salıyor abi elinde.
Atıyor yarım saat ya. İşimizde hain var ya. Hayır, hayır.
Hayır, hayır.
Lan ne oldu?
Fehmi abi patlattı bizi.
Fehmi?
Kaçamam, kurtulamam.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Kaçamam, kurtulamam. Atla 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 atla.
Hayır hayır.
Lan.
Kim öldü? Bro gitti arada.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Yeter be kardeşim ya.
Kanka vallahi şeymiş ya. Gerçekten özür. Arabanın yangın çıktığını görünce atladım biliyor musun abi araçtan?
Ben de atladım direkt.
Sen de gördün değil mi?
Bu arada araba arabaya çarparak patlamadı. Fehmi abi arabaya sıktı, araba patladı.
Harbi mi?
Şaka.
Evet.
Ciddi misin?
Yo, bro hep, hep beni ifşa ediyorsun bro.
<laughs> Bir de saklıyor ha lan araba arabaya çarptı.